Evet dostlar, selamünaleyküm. Şimdi bir bilgilendirme videosu yapıyorum. Neyle besliyorsunuz abi filan diyorsun. Gel kanka. Gel çek. Bunlar dana kaburga pişmiş. Bunlar deri eti. Dana eti. Koyun eti. Bunlar tavuk. Yani şöyle düşünün. Bana şey çevir amcaoğlu. Bunları çiğ de veriyoruz. Pişmiş de veriyoruz. Mama da veriyoruz. Ondan sonra karışık yani. Sade yaş mama da veriyoruz. Yeri geliyor işte ne bileyim çorba, pilav hepsini veriyoruz. Bacaya gelince de bu 3,5-4'e girecek yaş olarak. 80 santim, 70 kilo. Anadolu çoban köpeği olarak geçer bu. Bunun annesi Sivas Kangalı, babası Aksaray Malaklısı ama literatürde Anadolu çoban köpeği olarak geçer. Durum bundan ibaret. Pati ver bakayım. Aferin oğlum. Bak. Öp bir babayı. Heh. Çekti mi kanka bunları da? Tamam yeter.